Değerli Şanlıurfa basını, bildiğiniz gibi partimize katılımlar devam etmektedir. Dün Suruç'ta Ohi aşiretin önde gelenlerinden Servet Gökkan Bey bize katılmıştı. Bugün ise Türk Birliği Şanlıurfa İl Başkanı ve il yönetimi istifa ederek partimize geçmiş bulunmaktadırlar. İl Başkanımız Fethi Demiral kardeşimiz burada kendisi. Yine Kısas'tan Mehmet Aydoğdu ve ailesi. Yine Kısas'tan Alimen ve ailesi. Alimen aynı zamanda AK Parti Kısas Mahalle Başkanı. Bu çalışmalar için Haliliye İlçe Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu çalışmalar ve partiye geçmeler zaman geçtikçe daha da artacak ve hızlanacaktır. Gelecek Partisi büyük bir parti ve büyük bir aile olarak devam edecektir. Şimdi sözü ilçe başkanıma veriyorum. Rozet takımına geçeceğiz.